İyi günler arkadaşlar. Bugün sizlerle Trendyol'dan aldığım ve YouTube'da da geniş çaplı videolarını bulamadığım Goody marka yetişkin etli köpek mamasının kutu açılımını yapacağız ve köpeğimize bunu yedireceğiz. Normalde internetteki fotoğraflarında bu yeşil olan simge ile birlikte, yani bu bir çuvalın komple yeşil olarak görünümü vardı. Sipariş verdiğimizde bize gelen ürün bu şekilde. Daha hiçbir şekilde kutunun, ürünün açılımını yapmadım ve ilk defa hani videoya çekiyorum. Sağı solu kapalı bir şekilde geldi. Herhangi bir delinme ya da bir yırtılma yok kutuda. Baktım. Köpek mamalarında tarihine, son kullanma tarihine ve üretim tarihine dikkat edin diyorlar. Ben de hemen bakıyorum. Şurada bulmuştum videoyu açmadan önce. 24.09.2020 üretim tarihi ve 21.09.24 son kullanma tarihi var. Şimdi kutu açılımını gerçekleştireceğiz ve arkadaşlar şimdi kutu açılımına geçiyoruz. Dediğim gibi daha önce hiç açılmadı ve hiç bu markayı kullanmadık. Daha önce kullanmış olduğumuz markanın 15 kilosu 150 TL'ydi. Şu an ilk defa açılımını yapıyorum. Köpeğimiz yavru bir köpek ama biz yetişkin maması aldık. Çünkü iki tane de yetişkin bir sokak köpeğimiz var. Şu şekilde bir mamamızın içini gösterelim. Şimdi mamamızı ilk defa yiyecek köpeğimiz. Köpeğimize şöyle bir avuç verelim. Reis gel oğlum. Bu mamayı köpeklerin yemediğine dair videolar var. Mamanın çok pis koktuğuna dair videolar var. Biz bir koku göremedik. Gördüğünüz gibi kedimiz de yiyor mamayı. Ve köpeğimiz de çok güzel bir şekilde mamayı yiyor. Dediğim gibi bizim köpeğimiz bir sokak köpeği. Gördüğünüz gibi bize gelen mama bu şekildeydi ve köpeğimiz de bunu gayet güzel bir şekilde yiyor. Şimdi bunu annelerine, köpeğimizin annesine de vereceğiz. O bir sokak köpeği. Bakalım o yiyecek mi? Onun da videosunu bu videonun sonuna ekleyeceğim. Annemiz burada. Biz buraya yeni taşındık. Yani 2 sene oldu biz buraya taşınalı ve 2 senedir de biz bakıyoruz bu köpeğe. Biz izinde olduğumuz zamanlarda falan bakan olmadığı için zayıfladı köpeğimiz ve hem bu köpek mamasını kendi köpeğimiz ve hem de bu köpek için aldık. Çok tatlı, çok üstüruplu bir köpektir. Şimdi mamamızdan sokak köpeğimize de annesine de yedireceğiz. Geri kalan da köpeğimizin babasına ayırdık.
Olumsuz ve kötü yorumlar var. Hani köpek cinsine göre mamanın seçilip seçilmeyeceği fark edebilir ama bizim köpeklerimiz bu mamayı çok sevmiş görünüyor. Dediğim gibi bir iki hafta sonra ne olur ne biter bilmiyorum ama şu an için çok güzel yediler.